Tamam o zaman.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Ben de. Teyze anneler anneler günün kutlu olsun.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Sen de.
Öncelikle şehidimize Allah gani gani rahmet eylesin.
Kim başlar?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Şu mübarek, aziz mübarek günde sizleri e, anneler gününde annemizi, şehit annemizi ziyarete geldik. E, dernek başkanımız Ali Bey, sendika başkanımız Osman Bey, e, hanımefendi ve genç organizasyon çiçekçilik olarak da ben de bu işin içerisinde sponsor olarak geldim. Şöyle söyleyeyim, e, biz bu projeyi daha önce de yaptık. Daha önceki senelerde de yaptık, yine aynı ekip. E, tabii ki e, bu bize göre bir duyarlılık. Çünkü e, annemiz e, çocuğundan tabii ki bir hediye almak isteyecektir. Bu hediyeyi de biz verelim istedik. E, küçük bir nacizane hediyemizle geldik.
Sağ olun yavrum, sağ olun.
E, bizi de oğlunuzun yerine koyun inşallah, bu hediyemizi de kabul edin.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Biz de sizin bir oğlunuzuz teyzeciğim.
Sağ olun, çok sağ olun.
İnşallah e, Allah tekrardan gani gani rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin tekrar.
Sağ olun.
Anneler günü.
E, sosyal mesafe olarak da ellerinizden öpüyoruz.
Evet.
Sağ ol, sağ ol kuzum, sağ ol.
Bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Niyetli misiniz?
Aynen.
Niyetliyiz. Ee, Allah niyetimizden de bizi geri koymasın inşallah.
Allah Allah kabul etsin.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Güle güle.
Sağ olun.
Teyzeciğim, malum biz buraya gelme sebebimiz sizin de bir şehit annesi olarak anneler gününüzü kutlamaya geldik.
Allah razı olsun sizden de.
Ee, bizleri de bir evladın olarak kabul et.
Evladım zaten, evlattan başka ne diyeyim ben başka ki?
Ben size e, şöyle e, dernek başkanımız size çiçeğinizi takdim etsin.
Evladım sizin.
Anneler günü kutlu olsun.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Amin.
Bizler de sizin bir evladınız. E, elinizi öptüğümüzü varsayın. E, sosyal mesafeyi koruma
Sağ olun, biliyorum
Aynen.
adına
<laughs>
Biliyorum.
e, malum
Zaten ben bir yere de çıkamıyorum zaten.
Allah'a esirgesin.
Çocuklar alışveriş yapıyor zaten.
Çıkma zaten. Çıkma zaten. Allah
Evet, çıkma çıkma, biz de çıkmıyoruz.
He.
Allah sizleri korusun inşallah.
Allah Allah sizlere uzun ömür versin.
İnşallah.
Anneler gününüz kutlu olsun. Ee,
Amin inşallah.
Anneler gününüz kutlu olsun. Biz
onun yerine, oğlun yerine biz geldik. Biz de, ben de şehit kardeşiyim. Kardeşim de şehit kardeşi. Hanımefendi de şehit kardeşi.
Evet.
Yani bizler hani biz e, o annelerin
Amin inşallah. Zaten öyle oğlum gibi şey diyor zaten. Hep şehitlerimiz hep öyle diyor zaten.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Tabii.
Hep
Allah razı olsun.
Hepsinin mekanı
oğlum diyor şey diyor.
Anneler gününüz kutlu olsun tekrar teyzeciğim.
cennet olsun.
Amin inşallah.
Ellerinizden öpmek isterdik ama malum var.
<laughs> Biliyorum.
Rahatsızlık var. Sosyal e, mesafeyi koruyor.
Bir şehidimize de Fatiha okuyalım. Ee,
Evet.
şehidimizin e, ruhuna El Fatiha diyelim.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Bak açılıyor.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun yavrum.
Nasılsın ana?
Çok şükür, buna şükür olsun. Gelin buyurun.
Müsait mi?
Gelin gelin buyurun.
Gerek yok.
Buna şükür yavrum, buna şükür.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam yavrum, buyurun.
Ne zaman yazmış?
Askerdeydi onu yazıyor, asker.
Askerde
Okunuyor mu?
Hmm, yarım bir okunuyor da.
Okunduğu kadar Ali Başkan.
Canımdan çok çok kıymetli anacığım, nasılsın, iyi misin? İyi ve iyi ve rahat olmanı canı gönülden Cenab-ı Allah'tan dilerim. Beni soracak olursanız aney, ben Allah'a çok şükür iyi ve sıhhatliyim. Aney, ne kadar çok istedim senin anneler gününü yanında olup da o mübarek elini öperek anneler gününü kutlardım. Beni düşünerek beni düşünerek sakın ola da canını sıkma. Babacığım nasılsın, iyi misin? Ya kadar
Anneler gününde mesaj yazmış rahmetlik şeydi.
Bu zannediyorum daha önceki anneler gününde yazılan mesajlardan.
As he, he, askerde daha uzman filan değil.
Askerdeydi, askerde mektubu.
Kaç yıldı? Ata askerde.
Asker
He,
Kaç sene önce?
mektubu, asker.
bu iki bin üçte öldü.
iki bin üçte mi?
Yani on beş seneyi geçti.
on beş sene önce anneler gününde yazdığı bir mes- mektup.
on altı sene bitmiş.
He.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Allah mekanını cennet eylesin.
Bu odayı güzel yap.